İzmir'de gündem pembe şorttu efendim. Nedir pembe şort diyeceksiniz. dört saatlik bir maraton vardı. Dün İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bütçe maratonu vardı efendim. Meclis toplantısı vardı. Toplantıya, dört saatlik toplantıya pembe şort damgasını vurdu. Ee, nedir bu pembe şort diyorsanız eğer kısa bir hatırlatma yapacağız efendim sizlere. Yaklaşık iki yıl önce miydi Nur, üç yıl önce miydi? iki bin yirmi yılında efendim. iki bin yirmi yılında İzmir Büyükşehir Belediye Meclis toplantısında o dönemin Cumhuriyet Halk Partili meclis üyesi Hasan Ünal. Tunç Bey'in bir iddiası vardı biliyorsunuz. üç yıl içerisinde Körfez'de yüzme iddiası. Bu e, iddiayı daha önce de duymuş olabilirsiniz. Ben kendimi bildim bileli bütün belediye başkanlarından şunu duyuyorum. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlarından. Körfez temizlenecek, İzmir Körfezi yüzülebilir bir hale gelecek. Aziz Başkan arıtma, e, biyolojik arıtma tesisleri konusunda evet İzmir'e çağ atlattırdı. Aşağı yukarı e, Türkiye'nin büyükşehir statüsündeki iller, illerde yapılan en büyük yatırımı yaptı. İzmir'in körfez suyunu temizlemek, körfezini temizlemek için içme suyunu e, daha sağlıklı hale getirebilmek için. Ama en iddialı çıkış göreve geldikten sonra Tunç Soyer'den gelmişti. Hatırlar mısınız? Tunç Başkan'ın böyle sosyal aktiviteleri vardır. Yüzeceğiz, beraber yüzeceğiz dedi. üç yıl içerisinde Körfez yüzülebilir bir hale gelecek demişti. Ee, iki bin yirmi yılının meclis toplantısında da dönemin Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Meclis Üyesi, AK Partili Meclis Üyesi Hüsnü Boztepe ile Hasan Ünal e, tatlı bir atışmaya girmişti. Hatırlatacağım sizlere. Düne damga vuran pembe şort meselesini daha iyi anlatabilmek için. Efendim e, Tunç Başkan yüzeceğiz, yüzülebilir hale gelecek. Yüzeceğiz Körfez'de üç yıl içerisinde dedi. Hüsnü Boztepe'de Büyükşehir'in bu temposuyla, bu çalışmalarıyla Körfez'in temizlenmesi konusunda e, yüzüleceğine inanmıyorum demişti AK Parti meclis üyesi. Buna karşın da e, Körfez'de yüzülebilir olduğunu, üç yıl içerisinde yüzüleceğine inandığını söyleyen Hasan Ünal pembe bir şort, e, şnorkel, palet, Alsancak'tan Karşıyaka'ya yüzme teklifinde bulunmuştu. Dönemin konuşması var mı Nur bizde? Hasan Ünal'ın. İsterseniz onu hatırlayalım, bugüne öyle gelelim. Bakın o gün İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi'nde Meclis Başkanı ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, üç yıl içerisinde Körfez yüzülebilecek bir hale gelecek. Buna inanıyorum. Bu çalışmaları da yapacağız dedikten sonra neler yaşanmıştı?
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, eee, Ocak ayının ikinci oturumu, başkanım sizin katılmadığınız oturumda e, AK Partili meclis üyesi e, Sayın Boztepe söz aldı ve e, Körfez temizliği ne zaman gerçekleşecek? Bizler ne zaman denize girebileceğiz? otuz altı ay ne zaman başlayacak? Bu işin deadline'ı nedir? Israren bunu sordu. Ee, ben konuyla alakalı sizin yakın zamanda basında paylaşmış olduğunuz kısa bir demeci e, okumak istiyorum. Çözüm çok basit. Yanlış yerde aramamak lazım. Eğer biz körfezi temiz tutmayı başarabilirsek temizlemek için çaba sarf etmemize gerek yok. Biz yeter ki kirletmeyelim. Nasıl kirletmeyeceğimiz ile ilgili çalışmaları başlattık ki bu çalışmaların içerisinde dere ıslahları, yağmur suyu ayrıştırmaları, e, birçok e, İZSU yönetiminin bununla ilgili birçok çalışmaları halihazırda devam ediyor. üç yıl içinde yüzülebilir hale gelecek. Doğanın sirkülasyonu temizlemeye yetecek. Biz bunu yapacağız. Benim buna inancım tam Sayın Başkanım. Hüsnü Bey, sizin de buna inancınız tam olsun. Ee, deadline ile alakalı da deadline ile alakalı da e, size bir teklifim olacak. Sayın Boztepe. <clears throat> Sizi
Bana söyleyin, ben Hüsnü Bey'e aktaracağım.
sizi sizi bir Nisan iki bin yirmi iki tarihinde Alsancak'tan Karşıyaka'ya yüzmeye davet ediyorum.
Evet. Tamam. Tamam.
Nasıl? Bayraklı'ya isterseniz uğrarız.
Tamam.
Problem değil. Ancak yok, yapmayacağız.
Evet.
Hep birlikte bunu yaşayacağız. Sayın Hızal, hep birlikte yaşayacağız.
Tamam. Peki.
Ancak tabii e, mesafe biraz uzun olduğu için çıplak ayakla yüzemezsiniz. Ben sizin için erkenden gerekli hazırlığı yaptım. Bakın, paletiniz hazır. kırk iki kırk üç aldım. Gerçi baba yiğit bir adamsınız ama. Ee, bu arada bu arada bu arada temizlenmiş olan körfezde balıklara da selam vereceksiniz. Gözlüğünüz de hazır.
Evet. Tamam. Tamam. Hasan Bey, bitirelim.
Hüsnü Bey, annem başını soğuk tutma derdi. Dolayısıyla hava serin olur. Ee, boneniz de hazır. Son olarak bakın X, X X large aldım. Umarım olur. Aynısından kendime de aldım. Yani rengine alınmayın.
Güzel mi?
Evet.
Şöyle de buyurun.
Ha,
Birlikte yüzeceğiz.
Yalnız başkan bunları belediye alırsa size vermesi lazım.
Yok yok.
benim var, tamam.
<laughs>
Evet.
Başkanım var abi.
Başka bir şey yok. <laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Tamam. Teşekkür ederiz. Evet.
Şimdi hatırladınız mı bu görüntüleri? İki yıl önce e, tarih verilmişti. Efendim, Körfez'de başkan yüzeceğiz, yüzme noktasına gelecek deyince dönemin Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Meclis Üyesi Hasan Ünal ben inanıyorum dedi. Şimdi inanıyor mu? Onu bilmiyorum. Arkada görüntüleri seyredin lütfen. Bu arada onlar yeni görüntüler. İzmir Körfezi'ne en uç noktalarından bir tanesi. Ben size e, Çiğli açıklarında arıtma tesisinin tam karşısındaki görüntüleri de ekrana getirebilirdim ama sabah sabah o kötü görüntüleri görmenizi istemedim. En hafifi bu. Seçtiğimiz en hafifi bu. Körfez bu halde. Şimdi Hasan Bey şimdi inanıyor mu inanmıyor mu onu bilmiyorum. Önümüzdeki günlerde Hüsnü Boztepe ile beraber Hasan Ünal'ı canlı yayına davet edeceğim. Karşılıklı konuşacağız. Bu konuları da konuşmak istiyoruz. İşte o pembe şortu, pembe şortu e, Hüsnü Boztepe dünkü meclis toplantısında geri iade etti efendim. Hala inancınız tam mı diye de sordu. Hani balıklara selam verecektik yüzerken, bana şnorkel hediye etmiştiniz. Tabii bu işi esprili hale getiriyoruz ama durumun ciddiyetinin farkındasınız, öyle değil mi? İzmir'de birazdan size koku röportajlarını vermiştik. Hatırlıyorsunuz. İzmir kokuyor. Geçtiğimiz yayında size İzmirlilere mikrofon uzattık ve İzmir'de koku problemi olup olmadığını sorduk. Mustafa Kemal Sahil Bulvarı'nda mikrofon uzattık. Mavişehir'de, Bostanlı'da, Karşıyaka'da, Bayraklı'da mikrofon uzattık. İnciraltı'nda mikrofon uzattık. Bir kişi de çıkıp demedi ki hayır ben öyle hissetmedim. Diyemez çünkü hepimiz İzmir'de yaşıyoruz. İzmir kokudan geçilmiyor. Şu hava şartlarında bile düşünün, şu an yirmili derecelerdeyiz, yirmi beşli derecelerdeyiz. Yarın İzmir otuz beş kırk derece olunca ne olacak? Kokudan balkonlarınıza çıkamayacaksınız. Pencerelerinizi açamayacaksınız ve biz bunu çekmeye mecbur muyuz diye soruyoruz. Yani geçtiğimiz dün, ondan önceki gün e, İzmir bürokrasisinin önde gelenleriyle sohbet ederken, büyükşehir bürokrasisinin, e, Cumhuriyet Halk Partisi ve AK Partili yetkililerle, önde gelen yetkililerle sohbet ederken hep konuştuk. Bizim derdimiz ne AK Parti kimliği ne de Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliği.
Derdimiz Tunç Soyer de değil bizim. Tunç Başkan'ı severiz de ayrıca. Seferihisar'dan beri tanıyoruz Tunç Başkan'ı. Daha öncesinden Expo'dan, Ticaret Odası'ndan tanıyoruz. Tunç Başkan da İzmirli. Bizim derdimiz, isyanımız İzmir'e. Biz bu kokuyu çekmeye mecbur muyuz ya? Ne münasebet efendim? Pencereyi açamıyoruz, balkona çıkamıyoruz. Hani ne, bi- ne biçim bir şeydir? Ve Sayın Başkan, isyanımız şudur. Sayın Başkan bir başarı hikayesi yazıyoruz İzmir'de diyor. Meclis toplantısında. Başarı hikayesi bu mudur Sayın Başkanım? Mali yönden maaşları ödeyemeyecek duruma gelmiş olmak mıdır? Öyle deniyor. Borçların üç kat artması mıdır başarı hikayesi? Yani personelden tasarruf etme politikası mıdır başarı hikayesi? Nedir başarı hikayesi? Ne yapılmış? Hangi alternatif yol açılmış? Trafik problemi mi çözülmüş? İzmir'de hala foseptik çukurları var. Altyapı mı tamamlanmış? İzmir hala altyapı problemi yaşıyor. En ufak bir yağmurda biliyorsunuz Venedik gibi oluyor bütün her yer. Neyin başarı hikayesinden bahsediyorsunuz? İşte bu pembe şort tüm meclise damga vurmuştu. Hüsnü Boztepe'nin konuşması hazır mı? Nur? Hüsnü Boztepe dün şortu iade etti efendim.
Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, iki bin yirmi yılında Nisan ayında Ankara'da büyük bir umutla alıp getirip İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde meclis üyesi yaptığınız bir arkadaşımız şu an herhalde Cumhuriyet Halk Partisi'nde istifa etti. Bana bu etiket halı üstünde arkadaşlar, bu özellikle bu rengi seçmiş. Ben bunu bekliyordum ki Sayın Tunç Soyer'le başkanımızla beraber Karşıyaka'da ya da Konak'tan Karşıyaka'ya beraber yüzecektik. Bekliyordum işte başkanımızla beraber yüzecektik. Ben şimdi bunu arkadaşlar önümüzdeki havalar ısınınca Gediz Nehri'nin tam döküldüğü, aktığı yerden onun hemen yakınlarında gideceğim. Orada bu şortla orada denize gireceğim. Hani Gediz körfezi kirletiyor ya, tam Gediz'in aktığı yerde. Foça'yı ben hemen hemen adım adım bilirim arkadaşlar.
Arkadaşlar uyarıyor. Mustafa Bey iade etmedi şortu diyor. Ben iade etti diye biliyordum. Ee, iade etmedi. Denize, Gediz Nehri'nin aktığı bölgede orada denize girecek Hüsnü Boztepe havalar ısınınca. Tunç Başkan tabii e, İzmir Körfezi kronik bir problem İzmir için. Koku kronik bir problem. Röportajlar istiyorsanız Time otuz beşin YouTube sayfasından izleyebilirsiniz. Sokak röportajları bölümünde. İzmir'de koku problemi var mı başlığıyla yayınladık. Geçmiş yayınlarımızı da YouTube sayfasından Time otuz beşin YouTube kanalına abone olun lütfen. Oradan takip edebilirsiniz geçmiş yayınlarımızı da. Orada yayınladık. Şimdi vakit açısından da çok fazla bu konuya girmeye e, gerek yok. Bu röportajları yayınlamaya gerek yok ama merak edenler izleyebilir. yüz kişiye soruyoruz. İstersek beş yüz kişiye soralım. Rakamlar önemli değil. Bir kişi bile çıkıp şunu diyemez İzmir'de. Sorduk. İzleyin. Koku problemi yok, ben hissetmiyorum. Yani şu D G M'nin önünden Bayraklı'dan geçerken, Şaraphane'den geçerken şu kokuyu duymayan var mı? Arabanın camını kapatmak falan fayda etmiyor. Orada oturanlar, milyonluk rezidanslarda oturanlar acaba nasıl yaşıyorlar? Yani kapısını penceresini açmadan nasıl yaşıyorlar? Mustafa Kemal Sahil Bulvarı. Bakın Sayın Başkan, biz bir başarı hikayesi yazıyoruz diyor. Bence başarı hikayesi bu değil.